Birinci kat organizasyon alanımızda bu bölümde kız isteme merasimimizi gerçekleştirmekteyiz. Her iki tarafın çekirdek ailesi maksimum 15 kişi olmak üzere bu bölümde evimizdeki gibi kız istemesini gerçekleştirir. Ve şahit olmak isteyen diğer konukları da buradaki masalarımızda oturarak buradaki merasime şahit oluyorlar. 40 kişi ve altı gruplarımızın nişan davetlerini de burada gerçekleştirmekteyiz. 2 adet lojamız bulunmakta. O durumda bu bölümde nişan yüzükleri takılmakta. Dileyen çiftlerimize mevcut dekor arka plan bu şekildedir. Ama farklı bir dekor isteyen çiftlerimize de elbette arka plan yapıyoruz. Ve damat kahve sunum tepsiniz yoksa bunları almanıza gerek yok. Ya da nişan yüzük tepsiniz. Biz size kullanımınız için tepsi ve yüzük tepsisi.